Quentin Tarantino'yu bilirsiniz. Sinemada tarihi yeniden yazmaktan pek çekinmez, hatta bundan büyük keyif alır. İşte bugün onun bu cüretkar yaklaşımının belki de zirve yaptığı filmlerden birini, Soysuzlar Çetesi'ni ve bu inanılmaz intikam fantazisinin perde arkasını konuşacağız. Peki bu bölümde neler var? Şöyle bir bakalım. Önce filmin neden alıştığımız savaş filmlerinden çok farklı olduğuna değineceğiz. Sonra birbirinden apayrı görünen iki intikam planının nasıl tek bir hedefte buluştuğunu göreceğiz. Ardından Tarantino'nun bu filmi yaratmak için 10 yılını nasıl harcadığına bakacak. Filmin hem gişedeki başarısını hem de yarattığı o büyük tartışmaları ele alacağız. Ve en sonda da bu filmin dünyaya kazandırdığı o efsanevi performansa, yani Landau etkisine odaklanacağız. Hemen en başta bir anlaşalım. Bu, o bildiğiniz, ciddiyetle tarihi anlatan İkinci Dünya Savaşı filmlerinden falan değil. Hayır, hiç değil. Bu, Tarantino'nun tarih kitaplarını bir kenara atıp sinemanın gücüyle acımasız, kanlı ve bir o kadar da eğlenceli bir intikam fantazisi yazdığı cüretkar bir iş. Tarantino'nun kendisi de durumu çok güzel özetliyor aslında. Diyor ki, bu benim spagetti western'im. Sadece kovboylar yerine askerler var. Yani Vahşi Batı'nın o kuralsız, kanlı dünyasını almış, İkinci Dünya Savaşı'nın acımasızlığıyla birleştirmiş. Ortaya da böyle türlerin sınırlarını zorlayan eşsiz ve provokatif bir anlatı çıkmış. Yani filmin temelindeki o kışkırtıcı soru şu. Ya Naziler hak ettikleri cezayı tarihte değil de sinema perdesinde hem de en acımasız şekilde alsaydı ne olurdu? İşte Tarantino bu sorunun peşine düşüyor ve hem kanlı hem de garip bir şekilde komik, unutulmaz bir intikam hikayesi yaratıyor. Filmin anlatısındaki asıl deha da burada ortaya çıkıyor zaten. Birbirinden tamamen habersiz iki ayrı intikam planı aynı hedefe, yani Nazi liderliğinin kökünü kazımaya doğru amansızca ilerliyor. Bakın, bir tarafta çete var. Onların işi gücü vahşet. Nazi avlayıp kafa derilerini yüzerek düşmanın kalbine korku salıyorlar. Diğer tarafta ise Shosanna. O ailesinin intikamını sabırla ilmek ilmek örüyor ve sinemanın o büyülü dünyasını ölümcül bir silaha dönüştürdüğü ateşli, zekice bir plan hazırlıyor. Çetenin başında kim var peki? Tabii ki o meşhur boynundaki yara iziyle Teğmen Aldo Raine. Brad Pitt'in canlandırdığı bu karakterin hayatta tek bir amacı var: Nazi avlamak. Ve bu konuda da oldukça acımasız. Diğer intikamcımız ise Shosanna. Ailesinin katliamından tek başına kurtulmuş, Paris'te bir sinema işletmecisi olarak yeni bir kimlik edinmiş. Ama içindeki intikam ateşi hiç sönmemiş. Ve kaderin bir cilvesi olarak düşmanlarını kendi mekanına, kendi tuzağına çekiyor.
Peki bu iki farklı planı birbirine bağlayan o kilit isim kim? İşte o da sinema tarihinin en unutulmaz kötülerinden biri olan Albay Hans Landa. Zeki, kibar ama bir o kadar da ürkütücü. İyi de bu kadar cüretkar, bu kadar katmanlı bir film bir gecede ortaya çıkmadı herhalde. Cevap, Tarantino'nun 10 yılı aşan, o sabırlı ve zaman zaman sancılı geçen yaratım sürecinde saklı. Şu zaman çizelgesine bir bakın. Tarantino bu projeye gerçekten tutkuyla bağlıymış. Senaryo üzerinde yıllarca çalışmış, hatta bir noktada bunun sonunu getiremeyeceğim deyip vazgeçme noktasına bile gelmiş. Ama sonunda kendisinin bile yazdığım en iyi şey dediği bu metni tamamlamayı başardı. Ama projenin önündeki en büyük engel neydi biliyor musunuz? Hans Landa'yı oynayacak doğru oyuncuyu bulmak. Tarantino bu rolün o kadar zor olduğunu düşünüyordu ki bu rol oynanamaz demeye başlamış. Tam umudunu kesmişken seçmelere Avusturyalı aktör Christoph Waltz giriyor ve Tarantino'nun deyimiyle ona filmini geri veriyor. Bir saniyeliğine gözlerinizi kapatıp düşünün. Hans Landa rolünde Leonardo DiCaprio ve Ayı Yahudi olarak da Adam Sandler. Kulağa çılgınca geliyor, değil mi? İşte bu ilk düşünülen isimler filmin bugünkü halinden ne kadar farklı bir şey olabileceğini bize çok net gösteriyor. Film vizyona girdiğinde tam bir olay oldu, gişeyi resmen fethetti ama eleştirmenleri de fena halde birbirine düşürdü. Rakamlar zaten her şeyi anlatıyor. 70 milyon dolarlık bütçesine karşılık dünya çapında 320 milyon doları aşan bir hasılat. Bu, Tarantino için o güne kadarki en büyük ticari başarıydı. Eleştirmenlerin de geneline bakarsak filme bayıldıklarını söyleyebiliriz. Rotten Tomatoes gibi sitelerde %89 gibi çok yüksek puanlar alması filmin eleştirel anlamda da ne kadar başarılı olduğunu gösteriyor. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Film, tarihi bu kadar rahat bir şekilde değiştirdiği ve şiddeti bir fantaziye dönüştürdüğü için çok sert eleştiriler de aldı. Hatta bazı eleştirmenler daha da ileri giderek intikam peşindeki Yahudi karakterler ahlaki olarak Nazilere benziyor diyerek filme sorunlu buldu. Fakat bütün bu tartışmalar, övgüler, yergiler bir yana, herkesin ama herkesin istisnasız bir şekilde hemfikir olduğu bir konu vardı. Christoph Waltz'ın inanılmaz performansı. Christoph Waltz'un Hans Landa karakterine hayat verişi o kadar etkileyiciydi ki, bu performans ona sadece övgüleri değil, sinema dünyasının en büyük onurlarından biri olan Oscar ödülünü de getirdi. Aslında sadece Oscar'la da kalmadı. Waltz o sene bu rolüyle Cannes'dan Altın Küre'ye, BAFTA'dan diğer birlik ödüllerine kadar ne kadar büyük ödül varsa hepsini sildi süpürdü. Bu performans onu kelimenin tam anlamıyla bir gecede uluslararası bir yıldıza dönüştürdü.
Sonuç olarak Soysuzlar Çetesi, ister sevin, ister nefret edin, görmezden gelemeyeceğiniz kışkırtıcı, güçlü ve unutulmaz bir sinema deneyimi. Tarantino bu filmiyle bize aslında şunu hatırlatıyor. Sinema sadece tarihi yansıtan bir ayna değil, aynı zamanda tarihi yeniden şekillendirebilen, hatta ondan intikam alabilen güçlü bir silahtır.